Evet, yavaş yavaş bir yolculuğun daha sonuna geldik Efe. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, güzel bir gündü.
Değil mi? Güzel bir yolculuktu. Merhaba genç. Ne diyorsun?
Oh, yoruldum.
Ha? Yoruldun mu? Şimdi bir duş, bir banyo, sonra selamünaleyküm. Ver lan. Oldu mu? <laughs> Hadi gidelim.
Yandı.
Eleman <laughs> motorcu herhalde ha? Ne diyor? Abi ara gaz vereyim mi? Bak ben ara gaz vereyim mi?
He?
Olmadı. Oldu mu? Olmadı. Neyse. Ha ne diyorduk? Bir yolculuğun daha sonuna geldik. Mert Efe ile beraber. Mert Bajaj Boxer yüz elli ile ben Tracer yedi yüzde yollardaydık. Güzel bir kamp şekli oldu. Hem yemek yedik, hem kahvaltı yaptık, hem kamp attık, çadır kurduk. Gerçekten güzel ve eğlenceli bir video oldu. Umarım devamı da gelir. Tabii Mert beğendiyse, Mert beğendi mi sen bu yolculuğu?
Beğendim.
Güzeldi yani.
Aynen öyle.
E, bir daha nereye, ne zaman?
Zamanını bilmiyorum da bir Amasra olur.
Tamam. O zaman yakın zamanda Amasra'da görüşmek üzere diyoruz. Videoyu burada sonlandırıyoruz. E, garajı açmayalım. Motorlar burada soğusun. E, yıkama sözüm vardı. Ha?
Tamam, yıkarım.
Ha? Gölgeye al ama motoru. Motoru gölgeye al. O, çık çık tepeye çık oraya.